Arkadaşlar herkese iyi hafta sonları. Bugün Bilenium kanalında doları, dolar T L'ye bir bakalım. Ee, bazı arkadaşlardan bu yönde bir istek geldi. Şimdi uzun vadede ne olabilir, neler görebiliriz, teknik seviyeler nedir? Biraz anlatmaya çalışalım. Şimdi dolardaki bu formasyonu veya hareketi şu şekilde bir kanal içerisinde değerlendirebiliriz. Şimdi bu kanalın alt bandı üç yetmiş beşlerde, üstü de sekiz on dörtlerde ve dikkat ederseniz yaptığı hareketler şu marjinal hareketler haricinde kanalın içerisinde sınırlı olmaya çalışmış ve iki bin on sekizin başlarından itibaren bu kanal içerisindeki yükselişine devam etmiş gözükmekte. Ki dikkat ederseniz kanal içerisindeki noktalarda da üst banda değdiği noktalar, alt banda yaklaştığı noktalar, alt banttan destek aldığı noktalar, üst banda tekrar çıktığı noktalar, üst bandı geçtiği, hatta sonra tekrar geri geldiği ve şimdi de yine son zamanlarda yaptığı hareketlerle birlikte sekiz altmışlardan yedi sıfır beşlere kadar bir süregelen hareket mevcut. Şimdi arkadaşlar bu kanal içerisindeki en son destek noktamız altı doksan sekizler veya yediler seviyesi diyebileceğim bir rakam ki yedi seviyesi çok çok kritik öneme sahip dolar T L için. Arkadaşlar zaten dikkat ederseniz şuradan yaptığı bu hareket yaklaşık yüzde yirmi kaybetmiş durumda zaten tepeden alanlar için dolar şu an için. Ve alt banda, bandaki şu anki değme noktası yaklaşık altı doksan dokuzlar veya yediler seviyesi. Bu seviye bizim için çok çok kritik. Dolar T L için arkadaşlar. Yükselişler için zaten bu seviye üzerinde kalması önemli ve yükseliş potansiyelini gösterebilmesi için olası birçok haber akışında sekiz yirmi beş üstü veya sekiz otuz seviyesi çok çok kritik öneme sahip. Yani buradan alacağı destekle birlikte şu şekilde bir hareketi tekrar öngörebiliriz arkadaşlar. Bu da sekiz otuzlar seviyesine kadar bizi çok hızlı götüreceğini düşünüyorum. Fakat Türkiye'deki jeopolitik durum veya işte doları bu şekilde yükseltecek senaryolar çok çok önemli. Dikkat ederseniz S dört yüz meselesi şu an için önümüzde bir risk olarak durmakta. Ve işte Amerika'daki yeni göreve gelen Başkan veya işte dışişlerinin değişmesi veya Türkiye'ye olan tutumları bir risk. Suriye sorunu veya Güneydoğu bölgemizdeki terörle mücadele durumları bir risk. Rusya, Çin veya İran'la alakalı yaptırımlar bizim için risk. Eğer bu risklerin sırasıyla ard arda gelebileceği düşünülecekse, örneğin korona bir risk, ilaçların veya aşıların gerekli etkiyi göstermemesi çok büyük risk. Bunların hepsi dolar yönünde gelişmesi olabilecek pozitif gelişmeler ama tabii negatif senaryolar neler arkadaşlar? Bunları tekrar biz sıralayalım. Merkez Bankası'nın halen yüksek faize devam edebileceğini ve düşük faize şu an için çok çok erken olduğunu belirtmesi doları düşürmeye yönelik çok önemli bir risk arkadaşlar. Ayrıca şimdi bu seviyelere geldikten sonra dolar yedi seviyeleri ve altı seksenlerde e, özel şirketlerimiz, kamu bankaları ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası gerçekten bu seviyelerden dolar alımı yapacak mı? Dolar açık pozisyonlarını kapatabilmeleri için. Bunlar da çok çok önemli. Yerel halk bu fiyatlardan dolar alacak mı? Ki biliyorsunuz T L mevduatlardaki artış aslında küçük bir miktar dolar mevduatlarının da bozulduğunun göstergesi. Acaba bu gösterge çalışmaya devam edecek mi? Gibi gibi sorular çok çok zaten önemli. Zaten doların hareketini belirleyen en büyük faktörler de Türkiye'de şu an için bunlar. Tabii önümüzdeki yeni yapılandırılacak anayasa ve hukuksal yöndeki gelişmeler Türkiye açısından yine doların düşmesini destekleyici çok çok önemli faktörler olarak ortaya çıkmakta. Ki ayrıca zaten borsadaki yükseliş ve yeni gelen yabancı akımı da doları düşmesine pozitif katkı sağlayan etkenlerden birkaçı arkadaşlar. Ki biz onları tekrar değerlendirdiğimizde yine teknik açıdan da olaya yaklaşıyoruz farkındaysanız. Şimdi arkadaşlar üç yüz elli beş günlük hareketli ortalamaya bakayım. Uzun bir hareketli ortalama bakalım. Şunu üç yüz elli beş gün yapalım. Şimdi neden üç yüz elli beş gün baktım? Aslında Fibonacci seviyelerinin üç yüz elli beş gün çok çok önemli bir değer. Şunu kaldıralım gerekirse, şunu net olarak anlayalım. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar üç yüz elli beş günlük hareketli ortalama üzerinde çok çok kritik noktalar var. Bakın şu bölge Hep üzerine kalmış. Şu bölgeye yanaşmış, geçememiş. Şu bölge yine üç yüz elli beş günlük ortalamaya gelmiş, hatta değmeye çalışmış, yine geçememiş. Ve son zamanlarda yine yapacağı hareketler eğer üç yüz elli beş günlük ortalamaya değebilecek veya aşağı kırmayacak noktada olacaksa, ki ben kırılacağını çok çok düşünmüyorum üç yüz elli beş günlük ortalamanın, ki bu seviyeler arkadaşlar yaklaşık altı seksen altılar seviyesi. Yani dolardaki düşüş devam ederse altı seksen altılar seviyesinin çok çok önemli bir destek konumunda olacağını düşünüyorum ki üç yüz elli beş günlük ortalamayı şu ana kadar dikkat ederseniz son beş altı yılda hemen hemen hiç kırmamış dolar T L. Bu yüzden benim için çok çok önemli. altı seksen altı noktası çok önemli. altı seksen beşler nokta seviyesi çok çok önemli. Yani alım yapacak arkadaşlar için bence altı seksen beş noktasını takip etmesi önemli olur diye düşünüyorum. Tabii şimdi altı seksen beş noktasına gelir. Buradan yukarı yönde sert bir hareket yapabilir mi? Orası çok çok büyük soru işareti ki zaten az önce bahsettiğim politik, jeopolitik veya ekonomik her türlü gelişme dolar T L'deki hareketi belirleyecektir ki dolar T L buraya geldikten sonra şu şekilde yatay bir hareketle iki bin yirmi bir ortalarına kadar yapabilir diye düşünüyorum ki yaptığı şu benzer hareketleri veya şu seviyelerde yaptığı yatay hareketleri bu dönem için de sergileyebilir düşüncesine sahibim. Yani altı seksen altılardan dolar alan arkadaşlar aslında ne kadarlık bir kar potansiyeli yapabileceklerini de unutmamalıdırlar. Mesela bu seviyelerden alınacak dolar T L yerine on iki aylık mevduatta kalmak bence daha makul diye düşünüyorum. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, bu fiyatlardan dolar T L almam. Yani bu fiyatlardan dolar T L alabilmem için dolar T L'nin altı yedi ay içerisinde sekiz ellilere kadar bir yükseliş potansiyelini kesin net görüyor olmam lazım ki ben bu seviyelerden dolar alabileyim arkadaşlar. Yani karar verilmesi gereken nokta bu. Dolar T L gerçekten almaya değer mi? Yoksa dolar T L asla alınmamalı mı? Yatayda kalacaksa yedi sekiz ay boyunca ben bu parayı mevduatta, borsada veya diğer enstrümanlarda değerlendirebilir miyim düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben aslında kendi adıma dolar T L'de uzun vadede yatay, hafif aşağı yönlü bir hareket bekliyorum ki olası birçok riski bu fiyatlamaların dışında tutuyorum. Eğer bahsettiğim az önceki riskler zaten devreye girerse, işte yaptırımlar, dolar, T L'deki herhangi bir değişim, işte Rusya olan ilişkiler, ne bileyim Kıbrıs sorunu, Akdeniz'deki petrol alamalar, Karadeniz'deki petrol, doğalgaz faaliyetleri, Yunanistan'ın baskısı, Avrupa Birliği'nin yaptırımları, bunlar hepsini şu an için yaptığım teknik analizde devre dışı bırakarak sadece normal Türkiye'nin iç gündemine odaklanarak bir hareket yaptık. Tabii ki diğer gelebilecek her türlü risk dolar T L'de alım yönlü bir hareket doğuracaktır. Bu kesinlikle unutulmamalıdır arkadaşlar. Arkadaşlar dolar T L'yi yorumlamaya çalıştık. Umarım faydalı bir analiz olmuştur. Dolar T L'deki değişimleri de yakından takip edeceğiz. Bilenium kanalı olarak ara ara dolar T L analizlerini de paylaşacağız arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları.